Mehmet Karslı, bin dokuz yüz elli bir doğumluyum. Yozgat Akdağmadeni'nde. bin dokuz yüz altmış birde Ankara'ya geldim. Endüstri Meslek Lisesi Matbaacılık Bölümü mezunuyum. elli yılın üzerinde de bu işi yapıyorum. İlkokulda bir arkadaşım babası matbaacıydı. Durmuş diye bir arkadaşı. Ee, çok güzel beyaz defterlerle gelirdi. Beyaz kağıt defterlerle. O, o beni biraz teşvik etti. Beni biraz teşvik etti. Eskiden on sekiz yaş altındaki çocukları alıp eğitirler. on sekiz yaşını doldurunca gönderirlermiş. Ben onların en son çırağıyım. İki tür cilt vardır. Bir modern cilt, bir de klasik cilt. Bir e, kitabın kapağına en az üç veya dört kase altın gidiyor. yirmi dört ayar altın. Onun işçiliği gerçekten çok zordur ve çok pahalıdır. Yok, Ankara'da yılda ben bir veya iki sefer bana denk gelir. Bana denk gelir. Tanesi beş liraya, tanesi beş liraya, üç liraya kitap satılıyor. Bunu götür diyor, cilt yaptır diyor, başucu kitabın olsun diyor. Buraya geliyor, ben yetmiş lira deyince biz de bir kitabı kapağını taktığın zaman kişiler o kapağa göre değerlendirir. Ama esas bizim işçilik kitabının içindeki verdiğimiz şeydir, emektir. O sadece bir süslemedir. Ne olursanız olun, işinizi severek yapın. Siz kazanırsınız. Teşekkür ediyorum.